Evet arkadaşlar, herkese yeni videoya merhabalar. Bugün bayağıdır bir video çekmiyordum. Yoğundum biraz. Şimdi size şöyle kısa bir video detaylı, hatta bilmiyorum bir on on iki dakika çekerim herhalde. Size şimdi göstereceğim detaylı şekilde. Yavrular bayağı bir büyüdü. Yavruları göstereceğim aslında doğrusu. Tüm yavrular şu an burada. Yani tüm yavrular burada derken yani çatıda tüm yavrular. Şu şekilde bakın, burada üç dört kap yavru, hatta şurada da bir kapta yavru var yine. Şimdi tek tek göstereceğim ben zaten. Bir yemleyeceğim, hatta bir yem alalım. Direkt yemlemesinden başlayayım ben size. Şöyle bakın, kendi yemimi şuradan alıyorum ben. Şöyle ikiye böldüm. Şöyle ilk şuradan başlıyorum genelde, bakın. Şöyle şuraya geliyorum arkadaşlar. Kendi yemimi bakın nasıl gelecekler zaten. Şöyle parça parça. Şöyle alttan göstereyim ben size, bakın. Parça parça bırakıyorum. Onlar o parçaları parçalayıp yiyorlar zaten. Şöyle biraz bol da atıyorum. Bazılarını küçük parçalayın arkadaşlar. Zaten küçük parçalanıyor bakın. Şu kadar attık. Yeterli olur zaten onlara. Şu dışarıda var biraz. Biraz onları atacağım. Sonra gelelim şuraya arkadaşlar. Bakın burada da yavrular var yine. Şöyle bunlar biraz küçük olduğu için bakın yayarak atıyorsunuz. Böyle un gibi sarı oluyor arkadaşlar. Bu sarı da yavrular yiyor bunları. Alalım hemen biraz daha. Şöyle aldım geldim. Yavrulara veriyoruz yine aynı şekilde. Şöyle çok da aşırı fazla vermeyin. Zaten bu kendi yemim, ben size örnek veriyorum hani yem nasıl verilir. Elinizdeki toz yemi de bu şekilde sarı sarı ufalayarak verebilirsiniz. Evet, şunlara şu anlık yeter burası. Fazla vermeye gerek yok. Ee, hemen şuraya geçeyim ben. Buradakileri büyük büyük taneli atabilirsin. Atabiliyorum ben. Çünkü atabilirsiniz diyorum. <laughs> Atabilirsiniz yani e, büyük taneli. Bunlar büyüdü bayağı bir. Şöyle hemen biraz daha yem alalım arkadaşlar. Şunları direkt büyük taneli alıyorum, şu şekilde atıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, burada da yeşil su oldu. Bu yeşil suda da Japon yavruları var. Bunlara da şöyle atıyorum hemen. Yeterli olacaktır. Şu yandan bakın bunlara. Yeşil su oldu. Burada camın önünde yeşil su oldu. O şekilde. Ee, ben şimdi size aslında şuraya gösterecektim. Şimdi bunların hepsine ben e, şöyle her sabah geliyorum artık. Bidonlar gördüğünüz gibi duruyor hemen aşağılarda hortumlarla. Hemen açıyorum muslukları. Pis sular hıp hızlı şekilde boşalıyor. Aynı şekilde şuraya yem vermedik. Şuraya da yem verelim.
Şöyle şuraya da arkadaşlar hemen bir yemliyorum. Zaten yemlemeyi gösterdim. Çok da bir daha göstermeye gerek yok. Ee, şimdi şöyle temizliğini göstereyim ben size. Bakın şöyle arkadaşlar elimde bir göstereceğim şimdi. Şöyle bir şırınga. En büyük boy altmış milim olması lazım. Ucuna terazi hortumu takıyoruz. Ee, şöyle biraz şunu açayım ben. Bakın şöyle pislikler ortada birikiyor zaten hava, motoru, hava e, taşını açtığınızda. Bakın şunları şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu an tek elle yaptığım için ben size sadece nasıl yapıldığını göstermek için yaptım şu an. Tabi genelde yavru gelmiyor. İnşallah bizlere yavru gelmemiştir. Şu şekilde benim şurada bir bidonum var. Ben bu ağzı açık olduğu için buna bırakıyorum. Yavru falan gelirse içinden yakalıyoruz. Şimdi son bir kez daha göstereyim çünkü tek elle zor oluyor. Şöyle bakın şurada pislikler var. Hemen şırıngayla bunlar gidiyor böyle. Dip çekimini de yavruları bu şekilde yapıyorsunuz. Biraz büyüdükten sonra. Hatta küçükken de yapabilirsiniz ama biraz zor olacaktır. Şimdi şöyle sıradan yemledik hepsini. Şimdi taze suları da bakın ekleniyor. Ha, onu söylemeyi unuttum. Hepsine taze su da ekleniyor. Ben burayı artık bütün gün açık bırakamıyorum. Sular taşıyor, eksiliyor falan, sıkıntılı oluyor. Bakın burada yemi nasıl yiyorlar görün. Sular taşıyor maşıyor, o yüzden sıkıntılı oluyor. Ee, dediğim gibi bütün gün ekleyemiyorum. Yani kısacası şöyle yavruları bir daha ne yaptığımı anlatayım ben size. Yani yavruların devam bakımını bu şekilde yapıyorum. Yavrular biraz boylandıktan sonra şurada bakın büyükler var. Bunların ayrılması lazım. Mesela burada da mesela şu boya geldikleri zaman şu büyükleri görüyorsunuz. Hatta şuraya göstereyim. Buranın hepsi aynı boy. Bu boya geldikleri zaman e, şöyle hava hortumunun ucuna bakın sünger taktım ben. Sonra onu da buraya geldi. Bakın şu musluğu açtım da ben. Bakın normal su havuz hemen su akıyor hızlıca. Bu şekilde bunu açabilirsiniz. E, yavrular biraz büyüdüğü için sorun olmaz. Hemen hemen yarısını boşaltıyorum sabah ben gelip. Yani yüzde elli su değişimi yapıyorum, öyle söyleyeyim. Hemen suyu da açtım, bakın ekleniyor damla damla. Aynı şekilde buraya da. Her sabah geliyorum yüzde elli su değişimi. Akşam da gelirsem yüzde yirmi beşte bir akşam yapıyorum. E, yemlemek için tabii geliyorum ama su değişimini akşam bazen yapıyorum. Hemen gördüğünüz gibi burada da hava taşları falan var. Bunun da çıkış hortumu burada yine buraya doğru geliyor bidona. Tabii ara sıra taşıyor. Yerlerde ıslanıyor. Bu şekilde. Yavruları bu şekilde. Aynı yine burada temiz bidonu da var. Buradan su akıyor onlara, yavruları diğer taraflara. Şimdi biraz diğer balıkları göstereyim ben size. Şurada rainbow'lara bakın. Bir yem atayım. Rainbow'ların renklerini görün şu şekilde nasıl renklendiklerini.
Evet, biraz bulanık gözüküyor ama nedense anlayamadım. Şu kamerayı bir saliyene şöyle yemledim, hatta yem alıp aşağı gittiler herhalde. Bakın yem aşağıda. Su berrak. Burada da bir tane büyük ayırdım arkadaşlar. Bu maalesef ki diğer yavruları yiyor. Çok yavru kaybettirdi sağ olsun bana. Ee, şu an sıcak yeri çok göstermeyeceğim. Zaten mahvolmuş durumda. Buraya biraz bakım lazım. Karanlık. Işığını kapattığım için karanlık. O yüzden göstermeyeceğim. Ee, şu Japonları biraz yem verdim aslında. Onları bir daha vermeyeyim. Şöyle göstereyim ben size. Buradaki koylardan biri, bakın su yine Allah'tan uğraştım biraz, yumurtlamıştı. Son videoyu söyledim mi bilmiyorum. Buradaki koyların biri dişi çıktı. Yumurtladı. Ee, yumurtladığı için de akvaryumun suyu bozuldu. Suyu çok güzel demiştim. Su bozuldu. Yumurtladı. Ee, onu yumurtalarını temizledim tek tek. Şu an akvaryum iyi oldu. Balıklar yem bekliyor. Su berraklaştı. Göstereyim şöyle suyu. Hatta şu yarım seviyede su. Yani koyların şu turuncu olan koy dişi. Karnı da inmiş sana. Sarı da dişi herhalde. Yumurtalar var karnında. Bakalım. Erkekleri yok ama koyların maalesef. O yüzden yumurtalar tutmuyor. Şu Japonların e, dördü de erkek. Hatta birisi kendi yavru. Geçen seneki. Şu da Ryukin gibi bir şey. E, şöyle biraz daha şimdi yavruların ben size kısacası şeyini gösterdim. Ben şuradaki yavrulara geçeceğim hemen. E, size havuzun oradaki yavruları göstereyim. Bakın e, bu kabı hatırlarsınız. Bu kabı videoyu çekmiştim ben bu kabı. E, bakayım yavru var mı? Bakın şuralarda tek tük var şöyle. Bu kapta yani binin üzerinde yavru vardı. Maalesef kaybettik. Buna da bakın yemimin suyunu sıkacağım şöyle. Bunlar bu şekilde de beslenebiliyor. Yemimin suyunda şey var. Suyu yumurta sarısı gibi oluyor bir nevi. Beslenebiliyorlar. Şöyle sıktım, yemimin suyu kalmadı daha. Bakın şöyle yavrular var burada tek tük. E, ama bunlara bakamadım arkadaşlar. Bunların ben size komple videosunu çekecektim aslında ama bakamadım bunlara. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Bakalım, e, daha da artık yavru alamıyorum çünkü orada gösterdim yani az önce. Bakın şurada da bir kapta yine yavrular vardı ama maalesef öldüler. Bakın ölüleri şu ortaya toplanmış, hatta çürümüşler. Bu şekilde. E, yavru alamıyorum çünkü şöyle göstereyim. Yani bakın burada bir iki yüz üç yüz yavru var. Aynı şekilde burada her kapta yüzler, iki yüzler, iki yüzler, üç yüzler, dört yüzler bile yavru olan kap var. Şurada bayağı bir var. Bakın şu siyah küvette. Bunları şimdi havuza salacağız. Kaç haftadan beri salacağım salacağım. Bir türlü salamadım. Yani gördüğünüz gibi burada dört beş kap hortumları görüyorsunuz. Hortumları sistemi biraz acemice, amatörce bir sistem oldu ama önemli olan iş yapması yani yavruların. Bazen kayıp veriyorum ama yavrular genelde sistemi düzgün çalıştığı zaman kesinlikle kayıp olmuyor. Şöyle ben hemen geçiyorum e, havuzun oraya. E, havuzdaki anaçlarıma şöyle biraz yem vereyim ben.
Anaçları da bir görün. Guramiler de aralarında. Şu, şunu salyangozu atamadım o tarafa. Şöyle göstereyim anaçları da ben size. E onlar şöyle diyeyim, hepsi yumurtluyor bunların hemen hemen şu an. Bakın Mosta duruyor hatta. Rafya pardon. E ama şu an daha yumurtaları, yani rafya yumurtladık zaman, yumurtladıkları zaman almıyorum daha. Çünkü daha yerim yok, kalıyor orada. Şu anlık bu şekilde yani. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim ben size. Yem yiyorlar yani. Bakın orada yem yiyor birisi zaten. Bazıları bayağı iyi büyüdü. Şunu gösterebilirsem şöyle göstereyim. Bayağı iyi büyüdü bu, şişti yani. Bazıları gerçekten çok güzel oldu. Red cap falan da çok güzel oldu. Ama tam guramileri, guramileri birkaç arkadaş daha havuza atmış. YouTube'da birkaç kişinin videosunu izledim. Guramiler şöyle bakın. Gelsinler bir elimi takip etsinler. Bunları ben alıştırdım, böyle elimi takip ediyorlar arkadaşlar. Bakın. Bakın diğeri geldi bu sefer de. Dişiler kavga ediyor ama maalesef. İkisi de dişi bakın. Kavga anına şahit geldik. Bu baskı kurmuş ona. Kaçırıyor. Şu erkeğimiz. Bir erkeğimiz sudan atlayıp öldü maalesef. İki dişi bir erkek kaldı. Ee, bunlar buraya yumurtluyorlar arkadaşlar. Şurası yumurtlama bölgesi. Şu taraf yemin olduğu taraf. Erkek yumurtlatıyor ama sonra Japonlar falan her ne kadar yumurtaları çok iyi koruyor aslında. Japonları dövüyor ama yine yumurtalar heba oluyor yani. Su dalgalanıyor falan. Yumurtalar kaçıyor. Japonlar bu şekilde arkadaşlar yumurtluyorlar falan. Bu şekilde son bir kez daha yavruların oraya doğru gidelim. Şöyle yavrulara ben size küçük bir özet daha geçeyim. Birkaç kere daha özet geçtim ama yani su değişimini kesinlikle aksatmayın arkadaşlar. Su değişimini kesinlikle yapmanız lazım. Şu damla damla su akma sistemini kesinlikle yapmanız lazım. Suyun damla damla akması lazım. Her gün mutlaka, yani dediğim gibi bakın şu şırıngayı da ben size göstereyim şöyle. Bu en büyük boy şırınga eczaneden alabilirsiniz. Ucuna da terazi hortumu, yani ayrıntısız her şeyi söylüyorum ne yapmanız gerektiğini ki yavru kaybı vermeyin. Ucuna terazi hortumu kesiyorsunuz, bir parça koyuyorsunuz. Dipteki pislikleri bakın şöyle pisliğin üzerine geldiniz mesela, bu pisliği çekiyorsunuz. Biraz zahmetli iş Japon yavrusu büyütmek ama Yani Japon yavruları bu şekilde büyüyor. Bakın burada yem kalmamış hatta. Japon yavruları da renklenmeye başlamış. Evet. İnşallah bundan sonra bakalım, bir birkaç haftadır üniversitenin son senesindeyim ben. E, finaller falan vardı. Biraz yoğun geçti. Bir de bıldırcınları biraz büyüttüm, bıldırcın işini. Burada onları da bir ara videoyu çekeceğim inşallah. Unutuyorum hep. Daha doğrusu video çekmediğim için iki üç haftadır hiç video çekemedim hiçbir hayvanı yani. Şöyle ben size Japonları göstererek devam edeyim konuşmama. E yani inşallah video çekmeye devam edeceğim yine. Ara vermedim aslında da yani zaruri bir ara verdik. Şimdi devam edeceğim inşallah. iki üç günde bir şöyle hızlı hızlı video çekmeyi düşünüyorum yavrulara. Daha detaylı mesela sadece bununla bütün gün ne yaptığımı ben size detaylı şekilde göstereceğim yani. Belki şu an anladınız, biliyorsunuz ne yaptığımı ama ilk defa o videolarımı izleyecek olan arkadaşlar eski videolarımı izlemesine gerek kalmadan bir videoda hani ne yapması gerektiğini öğrenecekler. Tabi izlemek isteyen izler yani eski videoları. Bu şekilde arkadaşlar yavrularda gördüğünüz gibi yani burada sayı vermiyorum ama bayağı bir yavru var yani bin iki bin üzerinde. Hatta yani feda ettiklerim dahil yani bu sene ben şuna eminim artık beş on bin yavru büyütebilmişim çok rahat. Feda ettiklerim var yani. Binlerce yavru da feda ettim. Binlerce yumurta da feda ettim. Aşırı bir yumurtlama yapıyorlar arkadaşlar Japonlar. Yani beş altı diş olmasına rağmen çok fazla yumurtladıkları için bu sene çok fazla yumurta oldu. Yavrulara iyi bakamadım yani bu şekilde. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da beni sevindirirsiniz. Biraz işte dediğim gibi yorgundum falan. Biraz sınavlar falan vardı. O yüzden şimdi video çekmeye başladım. İnşallah videolara bundan sonra devam edeceğiz. Fikirleriniz falan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz bana. Herkese iyi seyirler dilerim. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.